Haberi Merkezi'nden, A T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün on beş Eylül iki bin yirmi beş. Hem C H P hem de Türk siyasi tarihi için önemli bir gündü bugün. Şaibeli kurultay davasından beklendiği gibi karar çıkmadı ama partide büyük yankı uyandırdı. Toplantılar yapıldı, yeni stratejiler belirlendi. Yeni, yani kısaca şöyle söyleyebiliriz, siyaset gündemi çok çok hareketliydi. Uluslararası arenada ise ana gündem maddesi Gazze'ydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in imza attığı soykırımı bir kez daha dünya gündemine taşıdı. Katar'da İslam İşbirliği Teşkilatı toplantısına katıldı Cumhurbaşkanı. İsrail'in durdurulabilmesi için yaptırım uygulanması çağrısında bulundu.
Bu zihniyet işlediği suçların cezasız kalmasıyla halen ayakta kalabilmektedir.
Bir kez daha dünyaya seslendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İslam İşbirliği Teşkilatı Arap Ligi olağanüstü zirvesinde konuştu.
Karşımızda kaostan ve kandan beslenen bir terör zihniyeti ve onun vücut bulduğu bir devlet var. Netanyahu hükümetinin esas amacının bir yandan Filistin'deki katliam ve soykırımı sürdürürken diğer yandan hiçbir ayrım yapmadan tüm bölgeyi istikrarsızlığa sürüklemek olduğu artık şüphe götürmez bir gerçektir.
İsrail'in Katar'a yaptığı saldırıya dikkat çekerek başladı sözlerine.
Seçilmiş siyasetçilere ve devlet adamlarına suikastler düzenledi. Şimdi de arabulucu Katar'a saldırdı. Son saldırı İsrail'in haydutluğunu artık farklı bir boyuta taşımıştır. Dost ve kardeş, müttefik ülkemiz Katar'ın her daim yanında olduğumuzu vurguluyorum.
Erdoğan yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana İsrail'in katliam politikasını sona erdirmesi için her platformda yineledi barış çağrısını. Bir kez de İslam ülkeleri aracılığıyla verdi mesajlarını.
Son dönemde haddini bilmez bazı İsrailli siyasetçi müsveddelerinin Büyük İsrail hezeyanını sık sık tekrarladığını görüyoruz. İsrail'in komşu ülkelerdeki işgallerini genişletme çabaları bu hedefin somut birer tezahürüdür. İslam alemi İsrail'in bu yayılmacı emellerini boşa çıkaracak dirayete ve imkana Allah'ın izniyle sahiptir.
İsrailli yetkililer hukuk önünde hesap vermeli dedi. İsrail'in yaptırım uygulanmadan durmayacağının altını çizdi. Türkiye'nin İsrail'le ticareti durdurduğunu hatırlatırken İslam ülkelerine de çağrı yaptı.
Bazı alanlarda kendi kendine yeter seviyeye ulaşmamız şarttır. Bunların başında caydırıcı bir savunma sanayi Ve kalkınma geliyor. İsrail'in ekonomik olarak da sıkıştırılması gerektiğine inanıyorum. Biz Türkiye olarak bir buçuk senedir İsrail'le tüm ticari işlemleri durdurduk. Uluslararası Adalet Divanı'nda açılan soykırım davasına desteğin de çok önemli olduğu kanaatindeyim. Bu kutlu davada ne tehciri, ne soykırımı, ne de bölünmüşlüğü kabul edebiliriz.
Zirve öncesi Erdoğan'a ilgi büyüktü. Liderler sohbet için Cumhurbaşkanı'nın yanına geldi. Zirvede aile fotoğrafı da çektirildi. Erdoğan zirve kapsamında aralarında Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'nın da bulunduğu birçok liderle görüştü.